Kolay, pratik ve lezzetli bir yemek tarifiyle geldim. Yazdan hazırladığım kavanoz patlıcanlarım var arkadaşlar. Bunun yapımını kanalımda paylaştım. Eğer görmek istiyorsanız yorumlar kısmına yazarsanız bunu nasıl yaptık linkini bırakırım. Benim de elimde sadece küçük kavanozlar kalmış. Pratik şekilde kışın yemeğimizi hazırlıyoruz. Yazın, yazdan yaparak kışın on dakika gibi kısa sürede yemeğimiz, pilavımız pişerken hazır olacak. Elimde üç tane iki yüz elli milimlik küçük kavanozum var arkadaşlar. Bunu yazdan küçük, orta, büyük kavanozları hazırlayabilirsiniz. Kışı çok rahat edersiniz. Diğer malzemelerimi de hazır ettim. Dilerseniz detaylı anlatıma geçiş yapalım. Hepinize iyi seyirler. Tenceremizi ocağımıza koyarak içerisine iki yemek kaşığı sıvı yağ veya zeytinyağı ilave edelim. Yağımız ısınınca soğanları ilave edelim. Soğanlarımız pembeleşinceye kadar kavuralım. Kanalımıza ücretsiz abone olmayı, zil bildirimini açmayı unutmayın. Videolarımızın devamlı olması için beğeni ve yorumlarınızı bekliyorum. Videolarımı sosyal medya hesaplarınızdan paylaşarak kanalımıza destek olabilirsiniz. Şimdiden teşekkür ediyorum. Kavrulan soğanların üzerine kıymamızı ilave ederek karıştıralım. dört yüz gram dana kıyma kullandım. Özellikle kullandığınız kıymanın yağsız olması önemli. Kıymamızı karıştırarak kavurma işlemine devam edelim. Videomuzun açıklama kısmına malzeme listesini ve yapılışını ekliyor olacağım. Oradan da takip edebilirsiniz. Ayrıca bizi sosyal medya hesaplarımızdan da paylaşabilirsiniz arkadaşlar. Sosyal medya hesaplarımızın linkini de bulabilirsiniz. Kavrulan kıymamızın üzerine yarım tatlı kaşığı kendi yapmış olduğumuz biber salçasını ilave ederek salçamızın kokusu çıkana kadar kavuruyoruz. Sarımsak, tuz, karabiber, pul biberini ilave ederek karıştıralım ve kavanozlarımızı açarak kıymamızın üzerine dökelim. Tuz ve baharatını kendi damak zevkinize göre ayarlayabilirsiniz. Yaklaşık bir su bardağına yakın, aşağı yukarı bir buçuk çay bardağı diyebiliriz. Suyumuzu ilave ederek tenceremizin kapağını kapatalım. Aşağı yukarı beş altı dakika kontrollü şekilde kaynatarak pişmesini sağlayalım ve kaynadıktan sonra ocağımızın altını kapatıp servis tabağına aktaralım. Üzerini kıyılmış maydanoz serperek süsleyebilirsiniz.
Yanına pirinç pilavı ve cacık yapabilirsiniz ya da salata arkadaşlar, tercih sizin. Yazdan eğer kavanoz şeklinde hazırlarsanız kışın çok rahat edersiniz. Kısa sürede yemeğiniz hazır olur. Acil misafiriniz geldi ya da kısa sürede yemek yapmanız gerekiyor ise bu tarifimi sizler de deneyebilirsiniz. Şimdiden deneyecek olan herkese afiyet bal şeker olsun. Hoşça kalın.